Merhabalar, Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir katlama tekniğiyle karşınızdayım. Sevgililer Günü de yaklaşıyor. Bu tekniği sevdiklerinize, eşinize güzel bir sofra eşliğinde e, katlayıp ilave edebilirsiniz servisinize. Peçete bu şekilde kalabileceği gibi papyon da ilave edebilirsiniz. Evde kullandığım gündelik beyaz peçeteyi kestim. Şimdi birkaç böyle kıvırarak basit bir papyon şekli vermeye çalışacağım. Beyaz ton kullandım, beyaz renk kullandım. Sizin ana tonunuz neyse, ana renginiz neyse peçetenizin, ona göre papyon rengi de ayarlayabilirsiniz. Ya da kedi merdiveni şeklinde de papyonunuzu katlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlu kalın, hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.